Alo? Efendim Niloya? Öyle mi? Tamam. Rulo tatlı istiyorsun, bir de rulo börek istiyorsun. Tamam, bekliyorum, sen gel, hallederiz, yaparız. Görüşürüz. Arkadaşlar, Niloya'nın bir misafiri gelecekmiş. Onun için benden bir şeyler hazırlamamı istedi. Hemen başlayalım. Renkli oyun hamurları kullanalım. Önce tatlıyı yapalım. Hamuru güzelce açıyoruz. Ve kare şeklinde kesmemiz gerekiyor. Fakat biraz daha açmam lazım. Kenarları tırtıklı olacak. Bu taraflarını da keselim. İşte böyle. Şimdi iki ucunu çapraz şekilde birleştiriyorum. Evet, şimdi boşlukları krema ile dolduracağız. Ayşe geldim. Ne yaptın? Ne durumdasın? Hoş geldin Niloya. Tatlıyı yapıyorum. Sen de bana yardım edersen hızlıca bitirebiliriz. Tamam. Ne yapayım ben? Kremayı süsleyebilirsin. Tamam. Bir bakalım. Lacivert, yeşil, kırmızı var. Öbürleri bitmiş. Yeşil güzel olabilir. <laughs> Çok güzel. Tatlılar tamam. Şimdi rulo börek yapalım. Yine hamurumuzu açıyoruz. Ben açabilirim.
Ben de içini hazırlıyorum. Niloya'cığım, kolaylık için bu üçgen kalıbı kullanabilirsin. Al bakalım.
Tamam.
İyice bastıralım. Oldu. İçi de hazır. Ve yuvarlıyoruz. Servis edelim. Hepsi hazır Niloya'cığım. Misafirlerine ikram edebilirsin.
Çok teşekkür ederim Ayşe. Harika görünüyorlar.